Ben yirmi bir senedir evliyim. Eşim beni sürekli aldatıyor, sürekli kandırıyor. Yapmayacağım diyor, etmeyeceğim diyor. Eşim sürekli karı kız peşinde. Karı kızdan geç. Eşim çocuklarım çalışıyor, çocuklarım eve bakıyor. Ee, eşim bundan bir de madde kullanıyor, çok küfür ediyor. Sürekli de ölülere küfür ediyor. Yani gözüme soka soka e, boşanmayı da kabul etmiyor, düzenmiyor da. Eşim ve çocuklarım için dua istiyorum. Bir de bunun günahı nedir? Öğrenmek istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Peki, teşekkür ediyoruz. yirmi bir yıldır evliyim diyor izleyicimiz. Yaşadığı zulmü anlatıyor, aldatıldığını söylüyor. Kadın kız peşinde hala kocam diyor. Evine bakmıyor, çocuklarım evi geçindiriyor diyor izleyicimiz. Ve bununla da kalmıyor. Yakınlarımıza vefat eden yakınlarıma da küfürler ediyor, ölmüşlere küfürler ediyor diyor. Hocam nedir bu ailenin durumu? Bu sorumsuzca davranan kocanın akıbeti ne olur?
E, efendim, maalesef beyefendi e, madde kullanıyor.
Evet, o, evet o da var, o da var.
Evin geçimiyle ilgilenmiyor. Evin geçimini çocuklar bereket ki üstlenmiş vaziyetteler. Ee, daha önce vefat edip gidenler için de ağzını bozuyor.
Evet.
Halbuki Peygamberimiz bakın, ölen kişiden şeytan elini çekmiştir. Şeytan artık onunla uğraşmıyor.
Ama biz uğraşıyoruz.
Şey, şeytan uğraşmıyor da sen niye uğraşıyorsun?
İnsanoğlu uğraşıyor hocam işte.
O adamın senden bir yardıma ihtiyacı var ya. Bir, bir Fatiha oku, bir dua et ya. Ya Rabbi bağışla onu deyin. Yani onun imtihanı bitti ama sen hala hayattasın. Onun için dua edebilin, onun için rahmet okuyabilin. Üskürû mehasine mevtakum. Ölülerinizin iyiliklerini söyleyin, kötülüklerinden söz etmeyin.
Etmeyin.
Sevgili Peygamberimiz böyle buyuruyor. Orada o yanlışı var. Yani e, aile reisisin. Kullukum ra'in ve kullukum mesulun an ra'yeti. Hepiniz çobansınız, sürünüzden sorumlusunuz. E ama nerede sorumlu değilsin? Bak sürüyü kurt diyor ya. Sürüyü kurt. Eti yedin, sütü içtin ama sürüyü de kurda kırdırdın yani.
Eşini de aldatıyor.
Evin eşini de aldatıyor. Orada da bir ayrıca hıyanet var. E, hesap var yani, böyle hesap. E, Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Bunun hesabı sorulur diyorsunuz yani.
Ya Rabbi beni, ana babamı, bütün müminleri hesap gününde bağışla. Hesap kaygısı var, hesap.
Yani rüsvay olup olmama var. Abdülkadir Geylani Hazretleri ya, Allah dostu insan Kabe'nin önünde yüzünü yere koymuş şöyle dua ediyor. Ya Rabbi mahşer günü bana azap edeceksen et. Ama bir dileğim var, gözlerimi kör olarak yarat. Abdülkadir Geylani Allah dostudur, evliyadır filan diyorlar. Abdülkadir'in de şu suçları var, bu hataları var diye ifşa ve ilan edilirken dostlarımı görüp de mahcup olmayayım, gözlerimi kör olarak yarat.
Allah Allah. Utanmayayım diyor yani. Mahcup olmayayım diyor. Allah Allah.
Şu ne büyük sorumluluk bir Allah dostunun. E peki böyle olunca bakın e, bu nasıl aile reisliği? Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nasu vel hicara. Ey müminler, yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden kendinizi, eş ve çocuklarınızı koruyunuz.
Hocam davacısı çok bir mahkeme olacak diyorsunuz mahşerde.
Ya öyle ya.
Eş davacı, çocuklar davacı, küfrettiği insanlar e, davacı, aldattığı insanlar belki davacı.
Ya çocuk davacı. Doğru. Doğru efendim. Ya. Kendi kendine hatta yevme ya'addu zalimi.
Evet, mahşer
O gün pişmanlıktan ellerini ısıracak.
mahkemesi.
Vah vah. Ben niye bu, bu yanlış yollara gittim? Niye böyle ettim? Niye bu adamlarla düşüp kalktım? Allah Resulü'nün yolunda olsaydım keşke diyerek yanacak, yakılacak. Ama bir faide bahşeder mi heyhat? Vaktinde edilmeyen nedamet.
Sağ olun hocam. Mahşer demişken mahşerle ilgili Instagram'dan bir soru geldi hocam. Ee, bu soruyu da ben size sormak isterim. Mahşer yeri nerede olacak? Mahşer mekan olarak yaşadığımız bu dünyada mı kurulacak yoksa başka bir dünyada mı? Kıyamet koptuktan sonra mahşer meydanı nerede olacak?
O, o nerede olacağını bilmiyoruz ama dümdüz bir mahal olacak. Bütün insanlar bir arada olacak ama işte o, o orada herkes ana evlattan, evlat anadan, kardeş kardeşten kaçışacaklar. Benden rastlar da yardım ister. Halbuki benim kendime gücüm yetmiyor. Yardım etmek nerede? Veya e, annem bana rastlar da oğlum niye itaat etmedin? Veya annem bana rastlar da e, efendim e, evlat anneden, ev, anne evlattan kaçışacak birbirlerine karşı görev ve sorumluluklarını yerine getirmemiş olmaktan dolayı. E, böyle dehşetli bir gün. İnsanlar hem de çırılçıplak olacak.
Allah Allah.
Ya Resulallah bu nasıl olur? İnsanlar kadın erkek böyle birbirine bakmaz mı? Sen ne diyorsun? Herkes can derdine düşmüş.
Ona mecal mi olacak?
Yanındaki erkek mi kadın mı farkına bile varmayacak buyuruyor.
Korkudan, o mahşerin dehşetinden.
Evet. Mahşerin dehşetinden Yani öyle bunalım olacak ki Ya Rabbi bizi buradan kurtar da cehennemine at yani. Yeter ki şu hayat bir bitsin yani. Böyle diyecekler.
Öyle dehşetli bir gün.
O kadar yani. Evet.
Hocam şimdi ayetlere bak. Ayet de var mahşerle ilgili.
Evet, doğru.
Meryem suresi altmış sekizinci ayet. Rabbine andolsun ki onları muhakkak şeytanlarla birlikte mahşerde toplayacağız. Sonra onları cehennemin çevresinde dizüstü çökmüş vaziyette hazır tutacağız. Bilakis onlara kıyamet ansızın gelecek ve onları şaşkına çevirecek. Ha, mahşeri tasvir ediyor herhalde burada.
Ya. Doğrudur.
Evet.
Doğrudur.
Evet. Yine tabi başka ayetlerde de var. Taha suresi yüz sekiz, Casiye suresi yirmi altıncı ayetlerde de var. Peki. Devam edelim. Yine bir telefon mu var? Telefonla devam edelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Selamünaleyküm hocam.
Aleyküm selam. Kimle görüşüyoruz? Şanlıurfa'ya selamlar. Güzel bir gün olsun Şanlıurfa.
Evet, Şanlıurfa'dan arıyorum.
Buyurun. Buyurun.
Benim bir sorum olacaktı hocama.
Not alayım ben de, buyurun.
Tabii. Ee, benim şu an bir tane kızım var. İkinci kızıma hamileyim. İnşallah bu hafta doğum yapacağım.
Ne güzel.
Evet. E, ilk kızımın adı Miraysu olarak koydum ben.
Ne olarak koydunuz?
Ee, Miraysu.
Miray Su. İlk kızınızın adı.
Su.
Evet. Su.
Evet. E, ikinci kızımın adını da, yani ikincisi de kızım olacak Allah'ın izniyle.
Evet.
Esila ismini koymak istiyorum. Acaba dinen bir sakıncası var mı? Diyorlar ki Kur'an'da geçmediği e, zaman öbür dünyada isimsiz oluyorlarmış.
Evet. Doğacak kızınıza da Esila ismini uygun gördünüz. Ama ne diyorlar bir daha söyleyin.
Evet.
Söylenenler ne?
Söylenenler diyorlar ki Kur'an'da geçmediği süre boyunca öbür dünyada ahiret zamanında hani e, isimsiz olarak kalıyormuş. Kur'an'da geçmediği için.
Hmm. Kur'an'da geçmezse şayet verilen isim e, ahirette mahşerde toplanınca da isimsiz çağrılacak diyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.